Merhabalar, bugün sizlere annemin tüm kış hiç yumuşamayan, kıtır kıtır olan efsane turşu tarifini vereceğim. altı kilo salatalık kullanıyoruz. Önce salatalıklarımızı bol suda iyice yıkıyoruz. Salatalığın her iki tarafından ince bir şekilde kesiyoruz. Suyun içerisine biraz sirke koyarak yıkamaya devam ediyoruz. İyice temizlenene kadar sudan geçiriyoruz. Bir baş sarımsak kullanacağız. Kabuklarını soyup dilimliyoruz. Kavanozları ve kapaklarını yıkıyoruz. Kapakları kuruluyoruz. bir litrelik cam kavanozun içine toplamda dokuz on tane sarımsak dilimi koyarak salatalıkları dolduruyoruz. altı kilo salatalıktan on bir kavanoz çıktı. Üzerine bir yemek kaşığı iri tuz atıyoruz. bir tatlı kaşığı limon tuzu, bir tatlı kaşığı şeker, bir çay bardağı üzüm sirkesi koyuyoruz. Ardından kaynamış suyu salatalıkların üzerine çıkacak kadar doldurup kapaklarını sıkıca kapatıyoruz. Kavanozları ters çevirip üzerlerini örtüyoruz. Bir gün o şekilde bekletiyoruz. dört beş gün sonra hemen tüketmeye başlayabilirsiniz. Afiyet olsun.